Senin çoluğun var, çocuğun var kızım. Bu saatte nereden geliyorsun? Saat olmuş iki. Acilen uyumak istiyorum. Uyumadan önce de şu cildimdeki makyajdan arınmak istiyorum. Ama saniyeler içerisinde bu makyajdan kurtulabileceğiniz bir ürün göstereceğim. Tada! Benim emektar. Bir senedir kullanıyorum bu ürünü. Asla ama asla vazgeçemiyorum. yirmi dört ayar altı parçacıklı bir ürün. Bunu kullandığımda cildim o kadar güzel ferahlıyor ki nefes alıyor cildim. iki üç fıs sıkmanız yeterli oluyor. Bodoslama daldım. Şimdi gözüme sürdüm ya. Bakın gözümü açacağım. <laughs> Gözümü açabiliyorum. Bu göz yakmıyor. Bir dakika bile sürmedi. Makyaj sıfır, sıfır, sıfır. Şöyle cildimin temizliğine bakar mısınız? Hani bir hissiyat vardır ya böyle gıcır gıcır. Aynı o hissiyatta şu anda. Harikasın. Cildim resmen nefes alıyor gerçekten.
TikTok kullanıcı adımın üzerindeki Trendyol yazısına tıklayarak ürünlere ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum.